I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Hayır bak, video sen gir, doğallık olsun. Başla hadi.
Yok vallahi hiç giriş yapamam ben öyle.
Yok sen giriş yaparsın, sen artık yeni Growtopia YouTuber'ısın.
Yok yok. Sen yap girişi, sonra konuşuruz devamını. Al şunu al da.
O ne?
Çanları atayım mı sana? Ne işe yarıyor ki bunlar?
Bilmiyorum valla. Ha bu şey, bunu sallayınca tavuk.
Sen basarsın bunu. E, tavuğu çağırıyor galiba.
Aynen aynen. Herkese iyi selam arkadaşlar, ben deopie. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda maç ile birlikte, ya bak işte olmuyor ya. Gördün mü, olmuyor işte böyle de olunca.
Ama benlik bir şey yok.
Sen girmen lazım ki. Neyse arkadaşlar bugün tavuk keseceğiz. Bir şeyler gelmiş işte yine. Paramızı yine batıracağımız bir event gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zaten 15.000 gem mi ne store'da. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bunu açacağız. Neden açıyoruz? Siz yapmayın diye açıyoruz arkadaşlar. Eğer güzel bir şey çıkarsa da zaten çekiliş yaparız herhalde. Hadi.
İlk kıracağız mı toplayacağız mı?
Neyi kıracağız mı, toplayacağız mı?
Kıracağım derken vuracağız mı yani?
Bu arada arkadaşlar biz videodan önce denedik birazcık bir şeyler. Hani bok gibi şeyler çıkıyor, onu da söyleyeyim baştan. Eğer yapacaksanız önce bu videoyu izleyin, ondan sonra yapın arkadaşlar. Şimdi ben tavuğu basacağım. Onunla yapmayalım.
Tamam.
O hiçbir şey vermiyor. Ben onun ne olduğunu da anlamadım zaten.
Tamam o zaman.
Bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu ne? Hani tavuğu çekiyor da hani neye yarıyor anlamadım.
Allah benim de yok.
Basıyor mu o zaman? Bende tavuk var.
Tamam bas.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Bastım.
Go.
Go.
Ben buldum iki tane. Oo hepsi burada. Dört tane var burada. Beş tane var.
Neredesin? Neredesin? Konum at.
Sağ tarafta. Sağ yukarı doğru çıkıyorum.
Sağ yukarı mı?
Evet.
Ben de sağ yukarıdaydım az önce. Nasıl görmedim seni? Heh. Vuruyorum tavuklara.
Kaçıyorlar ya. Dur geliyorum ben de.
Sen neredesin? Ben birine odaklandım, ona vuruyorum.
Ben ortadayım. Ha, geliyorum yanına ben de.
Tamam. Bu arada Panglos video izliyorsan Into the banla auto açıyor.
Ölecek inşallah. Gel burada var bir tane. Sağda hemen.
İster misin banlamasını peki?
Anlasın ya. Ne olacak? Kaçtı ya.
Dur dur geliyor.
Ha, geliyor geri.
Bir şey diyeceğim, biz hiçbirini alamadık bu arada.
Valla bu kadar leş bir video olamaz ya.
<laughs> Escape derken aynen bir tane aldık.
Bir tane mi aldık?
Videoda olmasak 4 tane aldık. Bastım bir tane daha hiç durmadan.
Dur beraber yapalım da.
Neyi?
Kaçmasınlar en azından. Fazla vuruyoruz mu beraber olunca?
Pulladım o zaman. Vuruyorum buna, vuruyorum.
Ben de vuruyorum.
Tamam hepsi burada. Şunu patlatsak.
Öldü bu. Şuna gel.
Tamam, buna dön.
Buna dön aynen. Sağ blok sol neydi lan? Kroşe bir şeydi. Vur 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 vur. <clears throat> Tamam.
Tamam. Aa, burada var da kaçacak bunlar galiba.
Alt alt şu alttaki alttaki. Üstü boş ver.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçsın. Şuna vur o zaman.
Şuna vuralım.
Aynen. Ben hepsini birazcık geçirdim bu arada yoldan geçerken.
Tamam, bunu da aldık.
Alıyoruz şu an. Aldık. Tamam aşağıya. Buraya gel lütfen, gitme aşağıya. Tamam. Aşağılarda kal da hani bu aşağı manevra yaparsa aşağı inemiyoruz. Ya sen dinlemiyorsun ki, sen üstünden vuruyorsun bildiğin. Şu, sonu şuradaydı sanki.
Kaçmaz ya. Sonuncu altta galiba.
Onu kaçırırız ya. Kaçtı o.
Burada yok.
Ha buldum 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 buldum. Sana geliyor.
Geliyorum.
Escaped.
Ah be, kaçtım.
Atıyorum bir tane daha. Bastım.
Tamam.
Direkt bastım.
Ha, iki tane var. Kaç? Üç tane var galiba.
Gördüm. 3 tane aynen. Arka arkaya üsttekine vur. Üsttekine vur ya. Alta vurma. Tamam. Üste gitmesi güzel oldu. Şuna dön.
Tamam.
Seli öldürelim de. Aslında bunu 2-3 kişiyle yapacaksın.
Aa, kaçıyor.
Böyle hepsini bir tane gelecek. İndim aşağıya.
Sağdakine gidelim bence. Şuna gidelim.
Yok aşağıdakine vurduk aslında da. Neyse. Buna aynen bunu öldürür, ona döneriz.
Ona döneriz sonra ya.
Öldü bu. Tamam. Aşağıya gidelim şimdi. Heh. Bu muydu bizim vurduğumuz?
Galiba.
Ne fark eder? Diğeri de yandı zaten. Tamam, bunun 5'ini de aldık. 5'ini de alınca güzel bir ödül veriyor mu acaba? Beleş börek.
Gel, bir tane de burada var.
Aynen. Bu sonuncu galiba. Gitme aşağıya ya. Gitme ya.
İkisi de aşağıda bu arada.
Aa, ben tek kaldı sanıyorum.
Ben vuruyorum buna.
Tamam, ben de geldim. Patlatalım bunu. Escape olmasın. Tamam.
Diğeri kaçacak galiba.
Diğeri kaçtı.
Kaçtı diğeri.
Kaçtı.
Bir 5 yapamadım.
Şimdi sende kaç var?
9 var bende.
Bende de 9 var. Tamam, şimdi bunları pişiriyoruz. Arkadaşlar şimdi bunları pişirdiğimiz zaman bize pişmiş balık, dur, pişmiş şey veriyor.
Tavuk.
Tavuk veriyor arkadaşlar. Şimdi bunları yediğimiz zaman bize ödül verecek ama hani biz denediğimizde bize hiçbir şey vermedi. Biz videodan önce denedik birazcık. Tamam, başla o zaman yemeğe sen.
Başladım.
Ne çıktı?
Aa, çan çıktı bir tane daha.
Ne çanı?
Şundan.
Aa, harbi mi?
Hı hı.
İyi de neyse. Tamam. Ben bastım. Tekerlek çıktı. Bas. Aslında o tekeri koymasaydım keşke ya.
Bastım.
Onu DOPGT'ye koyardık.
Şöyle bir şey çıktı.
Aa bak. Tamam.
O tekerin üst tarafı galiba o.
Aynen aynen. Bastım bir tane, şu ayakkabı çıktı.
<clears throat> Bas bir daha.
Ha, tekerlek çıktı.
Güzel. Bir tane daha tekerlek olursa güzel olur. Şapka çıktı. Şöyle bir şey.
Güzel.
Bas.
Açtım ben gene. Bir tane daha tekerlek çıktı.
Güzel. İkinci tekerlek. Biz şu an ne çıktığına bakmıyoruz. Ha, ikinci şey çıktı. Şu potato. Patates. Bas. Üçüncü patates.
Aa, senin istediğinden çıktı bak. Frame çıktı.
Heh, aynen aynen, o güzel. Onu şey yaparız. Onu koyarız. Tamam.
Açtım yine çan çıktı. Şöyle bir çan.
O güzel, o da güzel. Ya aslında dekor eşyaları veriyor yani. Başka çok büyük bir şey vermiyor.
Aa, gene bundan çıktı. Bundan çıktı bir daha.
O güzel. Bana ne çıktığını anlamadım. Ben bastım da. He, şapkadan bir tane daha vermiş. Şu şapkaları da koyayım da.
Bana da elbise geldi.
Şunu şöyle atayım.
Patates yiyince ne oluyor? Deneyeyim mi? Ya yenmiyor.
Yenmiyordur.
Yenmiyor.
Yenmiyordur ya. Tamam, bunu da koydum. 3 tane kaldı benim.
Ben açtım hepsini.
Bir şey daha bastım da ne çıktığını hala... Heh, çan çıkmış. Koydum bu çanda. Yani çöp. Çöp üstü çöp ya. Ne çıktığını yine göremiyorum. He. Şöyle bir şey çıktı. Aa. Nasıl?
Yani olmadı gibi.
<laughs> Anladım.
<chuckles>
Bir daha bastım. Ah, yine ayakkabı çıktı. Aa, bu ayakkabı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani hiçbir şey çıkmıyor bu event. Bir de şu, hani şu var. Şu gördüğünüz şu Türkiye bilmem nesi var. Bunun da ne işe yaradığını hala çözemedik. Hani tavukları yakalamaya yarıyor ama tavuk yakaladığınızda hiçbir şey vermiyor. Ne olduğunu hala anlamış değiliz yani bunun. Bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu event bu kadar zaten. Bir de şu Wither var. Gemsin var mı?
Şu an gemsim yok. 11K var.
Arkadaş bir de şu Wither var. Bu Wither'ı yüksek ihtimal alırım ben. DOPGT dünyasına koyarım. Onu da DOPGT'ye gidip bakabilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavukları yani çok bir şey getirmemişler yine bu event'ta. Eğer farklı eşyaları getirdilerse videosunu çekerim. Şimdilik hani eski event'lardaki gibi şöyle şeyler yaptık biz. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kadar da event. Bay bay.